Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
J B L Party Box iki açıyoruz.
J B L Party Box iki. Evet. Burayı da kes.
Ben açarım. Şimdi dur, ben açarım. Şuradan tamam.
Bak Genco yatırıyor.
Bu tarafa yatıralım.
Yatır kutuyu, evet. Aferin. Bütün her şeyi Genco yaptı. Daha da bunu çekmek lazım, evet.
Sen kartondan tut. Açtık.
Şimdi açacağız.
Makas.
Makasla gerek yok bence.
Hı. Aynen yokmuş. Evet. Mikrofon nerede?
Evet, dışında mikrofon var gösteriyordu.
Ay. Mikrofon.
Ah. Nerede?
Evet, şurada.
Gel gel. Bunu da ben açayım ama ben şu uçtu.
Bir şey.
Bir adet
Mikrofon.
mikrofonumuz var.
Şöyle garip bir şey çıktı içinden. Daha yakından. Tamam çağırdır.
Okay.
Abi biz çalalım.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Bak bununla söylenmiyor.
Take your hand, my dear,
Söyleniyordu demin. Bir dakika. Ha, şuradan bir şey var. Bak burada.
They say, oh my God, I see the way you shine.
I see the lemon water. I M M M M M
Onları çektim mi?
Şimdi Sun and I see to see to see to and die.
Bunun kablosu galiba bu. Bunu açıyoruz. Bir adet kablo.
And I see the lemon shine. Say, say, there's one, there's one, there's one, oh. Say, I see the lemon small time. Oh my, see to see to, no, oh, oh. Dı, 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 dı. Dı, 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 dı. Aa, buradan bir tane tarif çıkıyor.
Bir gül yanar içimde
Tarif. Böyle bir tarif çıktı.
uykular beyanı dedi.
Ay yanlış yer.
Sen de
Ay.
düşün. Demezler canım, göremezler.
Ama hala aynı değil mi?
Sendedir benim gönlüm. Yardımda aşkın yalan. Özler. Özledim inan aşk bana yine.
Bir şöyle. Kafanı biraz olmaz ayağa kalk.
Göremezler canım, göremez.
Sessiz sessiz akşamlarda bir bilsen ağlamak çare değil ki.
Şimdi arkasında stand var. Buraya takacağız. Şöyle şuraya takacağız.
Öleceğim mi kalacağım mı belli
Böyle.
Çok.
mi? Bir nasıl geçiyor
Oldu.
Baba çok.
burada günlerim, vazgeçilmez oldun kararlardan.
Bu şekilde.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşım bütün bağlardan.
Yanlış takmışız.
Öptüm nefesinden uzaklardan.
Ay şöyle.
Sanki oldu.
Oldu evet oldu.
Tamam olmuş.
That put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
I'm anında.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been two weeks from shore when down on her One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
La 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 la. Bu kapalı mı? He.
What will we do with a drunken sailor?
Table,
What will we do with a drunken sailor? What will we do with a drunken sailor? Early in the morning. Put him in the brig until he's sober. Put him in the brig until he's sober. Put him in the brig until he's sober. Early in the morning.
Oh, oh, oh.